Blockchain olarak da anılan blokzincir, adından da anlaşılacağı üzere zincirleme şekilde birbirine bağlı blokları temsil eder. Zincirin halkalarını oluşturan her bir blok, kendisine yüklenen veriyi sonsuza dek saklar. Dolayısıyla her yeni bilgi yeni bir blok haline gelerek bu zincire yeni bir halka olarak eklenir. Böylece teknik anlamda sonsuz miktardaki bilgiyi sonsuz uzunluğa ulaşabilecek bir zincirde toplamak mümkün olur. Bir blok zinciri her türden veri içerebilir. Bugün tarımdan kullanıcılar arası mesajlaşmaya, sözleşmelerden seçimlere kadar pek çok kullanım alanına sahiptir. Ancak ilk ve en yaygın kullanım alanı kripto paralar olmuştur. Blok zincirini kripto paralarınıza özel bir hesap defteri gibi de düşünebilirsiniz. Fakat bu hesap defteri benzerlerinden farklı olarak sadece kaç paranız olduğunu değil, o parayı kimden aldığınız ve hatta ne zaman nerede harcadığınız gibi birçok farklı bilgiyi de içerir. Bu zincirin güncel bir kopyası sistemi işleten her birimde aynı şekilde bulunur. Dolayısıyla oluşmuş bir halkası ya da daha doğru bir deyişle bloğu sonradan değiştirilemez. Başta Bitcoin olmak üzere binlerce kripto paranın yıllardır güvenle işlemesinin arkasında işte bu teknoloji yatmaktadır.
Paribu.